Yaşa bir yol açın.
Kadın kolları.
Kolları Başkanım, Ülkü Ocakları Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, kısa
Ama bu sabrın altında bir sessiz öfke yatmaktadır. Bu sessiz öfke bir yerde patlayabilecektir. İnşallah bu patlama 1 Kasım günü sandıkta olur. Sandıkta böyle bir öfkenin patlaması Türkiye'de tahmin edilen ve ısrarla halkımıza kabul ettirilmek istenen seçim sonuçlarını kökünden de değiştirebilir. Onun için millet iradesiyle oynamak, onu baskı altına almak çok da doğru bir olay değildir. Sandıkta çözülmeyen istekler, çözülmeyen talepler söz konusu olduğu zaman Türkiye'de demokrasi işliyor demektir. Ama bunun tersi olursa Türkiye bir kaosa, bir krize, bir bunalıma girebilir. Türkiye çok daha zor şartlar altına sürüklenebilir. Daha büyük, inşallah yaşanmaz felaketlerle karşı karşıya kalınabilir. Burayı şereflendirmiş olan bütün vatandaşlarıma, dava arkadaşlarıma, oy verme çağına gelmiş olan genç kardeşlerimize, hanımefendilere sesleniyorum. Bu 1 Kasım seçimleri çok önemli olduğunun farkında olarak evvel emirde sandığa gitmeyi, saniyen inandığınız çerçevede gönlünüzden geçen siyasi partileri oy vermeyi, salisen de sandığa sahip çıkmayı bilerek bir milli görev ve sorumluluğu yerine getirme zamanıdır.
Haksız bir yarış vardır. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı tarihi bir hata içerisindedir. Türk milletine çok, çok büyük bir kötü örneklik teşkil etmektedir. Evet, 10 Ağustos günü yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ki o seçimlerin de ne şekilde yapıldığı hepimiz tarafından bilinmektedir. Cumhurbaşkanı olmuş olan bir şahsiyet %52 oy almasıyla kendisine bir övünç kaynağı sağlamış olan bu şahsiyet anayasa çerçevesinde adil, dürüst, bütün milletin Cumhurbaşkanı olduğunun şuurunda olarak hareket etmek durumundadır. Başbakanlığı dönemindeki siyasi ahlakla bağdaşmayan bazı davranış modellerini Cumhurbaşkanlığında da sürdürme gayreti Türkiye'yi siyasi etik yönünden, siyasi ahlak yönünden bir çıkmaza sürüklemektedir. Bugün için bu davranışlarıyla sonuç alabilir, kendisinin koltuğunu koruyabilir, koltuğunu daha ihtişamlı yapma gayreti içerisine girebilir, yasa dışı yollarla kaçak saraylar yaptırabilir. Ama bunun sonu bir gün gelir, bir hesaplaşmayla, bir yüzleşmeyle karşı karşıya kendisini bırakırsa, zannediyorum Türkiye'de kendisine bir selam verebilecek en yakınındaki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticileri dahi kalmaz. Şimdi bakınız, Cumhurbaşkanlığı seçimi sırasında, mahalli idareler seçimleri sırasında devletin tüm imkanlarını önce başbakan olarak, bakanlar kurulu olarak, sonra da Cumhurbaşkanı olarak kullanarak haksız rekabet içerisine girmiş, milletimizde her insanımızı anayasada eşit vatandaş olma hakkını çiğnemiş ve mevcut partisini ve kendisini koruyabilmek için her yola başvurmuştur. Cumhurbaşkanı tüm imkanlarını seferber ederek devletin imkanları, uçağı, arabası, otobüsü, kaynakları 54 tane miting yapmak suretiyle, televizyonları aşırı derecede işgal etmek suretiyle seçimlere yedek takviye bir üslupla AKP'ye yardımcı olmaya çalışmıştır.
Bu acaba AKP'yi çok sevdiğinden midir? AKP giderse başım beladan kurtulamaz korkusu mudur? Bunu bilmek lazım. Şimdi seçimlerdeyiz. Türkiye'de yandaş televizyonlar var, yanaşmalar var. Sabahtan akşama kadar bir partinin faaliyetlerini çok mecbur kalmazsa diğer partilere faaliyetlerinden hiç bahsetmemeye karşı gayret gösteriyor. Ama bir TRT var, çok yakından takip ediyorum. Kamu kuruluşudur, hepinizin vergisiyle ayakta kalan bir kurum. Sadece AKP'li iki tane bakanı, iki tane milletvekili adayını gece gündüz televizyona çıkarken halkın arasına girmeye cesaret edemeyenleri halkın evinde, halkın arasındaymış gibi gösterme çabası içerisine giriliyor. Demek ki bir siyasi iktidar değişikliğinde ne kadar tesis açılışının hesabı görülecekse TRT'nin de başta hesabı görülecek. TRT'nin bugünkü durumunu kabullenmemiz mümkün değildir. Sorun kalmaz. Veya geçmişte yaşandığı gibi güneş
Tamam abi.